Böyle böyle.
İçinden mi?
Sala sala.
Yani oyuncaklarıyla oynamaktan çok açıkçası kitaplarla vakit geçirmeyi çok seviyor. Yani iki yaşın ne gibi bir zorluğu var diye soracak olursanız. Çak! Çok güzel oldu. Evet, herkese merhaba. Sen de merhaba der misin?
Hmm.
Tamam, biz istemiyoruz. Beni yakından takip edenler bilirler. Zaten geçen sene de yılbaşında Setenay'la beraber böyle camları süslemiştik. Bunu aslında bir ritüel haline getirmek istediğim için bu sene de yine aynı şeyi yapmak istedim. Artık tabii Setenay iki yaşına basacak neredeyse. beş Ocak'ta doğum günü bu arada. Her şeyi daha iyi anladığı için geçen seneden biraz daha farklı olacağını düşünüyorum. Hem de aynı zamanda bize hatıra olarak kalacak. Şimdi mesela o zamanki videoyu izliyorum. Yani daha küçücük. Gerçekten çok çok hızlı büyüyorlar. Şimdi beraber camları süsleyeceğiz. Umarım güzel bir video olur, hatıra olur. Hadi gel, hadi gel bakalım. Yaşasın. Hazır mısın? Bunu çıkarmamı ister misin? Kalsın mı?
Kaçı Burada, burada kaçtı.
Çıkarayım, tamam. Burada mı kalsın?
Karşın. Hayır. Bu halde.
Ben de çıkarayım mı? Ha?
Karşın.
Kalsın mı benimki?
Hayır.
Tamam. Aslında birkaç tane almıştım ama maalesef diğerleri yetişmedi. Bir şöyle bir şey aldım. Geçen sene aldıklarım daha farklıydı. Bir de şöyle çam ağacı ve Noel Baba olan bir sticker aldım. Beğendin mi?
Hı.
Güzel değil mi?
Hı.
Peki hangisini yapıştıralım önce?
Hı.
Hangisini istersin?
Hı.
Tut buradan. Yavaşça çekelim, tamam mı? Yırtılmasın. Bak çıktı. Gel onu buraya yapıştır bence. Burası iyi, ne dersin?
Nun baba.
Ney baba?
Bu nun baba.
Noel Baba. <laughs> Evet kızım, Noel Baba. Bana yardım eder misin? Çıkartamadım. Zor çıkıyormuş bu Setenay. Yani iki yaşın ne gibi bir zorluğu var diye soracak olursanız. Mesela Setenay kolay kolay hani itiraz eden bir çocuk değildi. Şu an ne desem her şeye hayır diyor. İstediği şeyi yapmama rağmen ağlama krizlerine başlıyor. İstemediğini yapmadığımda zaten ağlıyor. Öyle değişikmiş yani ama yine de her şeyi güzel. Tabii bu süreçte size yardımcı olan birinin, destek olan birinin olması çok çok önemli. Hani çok şükür ben bu konuda oldukça şanslıyım. Çünkü kardeşim, annem, yani yakınlarım hep bir aradayız. Evet, çıkardım, başardım. Bir oturtturayım kızım, olur mu?
Hayır ben de.
Bakın. <laughs> Tamam, sen yapacaksın. Ben şuraya koyayım, sen yapıştır.
Aa, ben de, ben de, tekrar. Ben de. Bu.
Tamam, oraya yapıştıralım.
Bak, düzelttim.
Evet. Evet, düzelt. <laughs> Orada daha mı güzel oldu? Ha?
Düzelttim.
Evet, burada çok güzel oldu, haklısın. Kusuruma bakma, olur mu?
Olur mu? <laughs> Çam ağacını nereye yapıştıralım kızım? İstiyorsan biraz da bu tarafa yapıştırabilirsin. Wow! Her yeri harika oldu. Bayıldım.
Tuvalettim.
Sen de mi bayıldın?
Kulübe.
Bu ne?
Kulübe.
Kurabiye adam değil mi? Evet.
<laughs> Düzelttim.
Harika. Düzelttin, süpersin. Şimdi diğer çam ağacını yapıştıralım bakalım. Evet.
Here.
Merhaba. <laughs> Onu nereye yapıştıralım? Onu da diğerinin altına yapıştırabilirsin.
Hay burada.
Peki orada olsun, yanına koy.
Ha, düzelttim.
Aa, bak orası kaldı. Evet. Süpersin. Şu an çok güzel oldu.
Burada. Düzelttim, düzelttim ha.
Heh, orayı da düzelttin. Süper. Çak bir tane.
Şimdi.
Çak çak. Bu hediyeyi nereye yapıştırmak istersin? İster misin?
Ha, burada yedi, burada kuyu var.
Evet, orada hediye, orada kurabiye var. Peki ben sana gerçekten hediye almamı ister misin benim?
Yok.
Bu arada bu videoyu çekebilmek için birazcık uyku saatimizi de aksatmış olduk. Yarın oyun grubu var. Oyun grubuna gideceğiz. Bu arada anneler hep soruyorlar işte oyun grubuna hangi yaşta, ne zaman götürmeye başlayalım, kreşe mi gidiyor tarzında sorular soruyorlar ama Setenay şu an kreşe gitmiyor. Haftanın iki günü bir oyun grubuna götürüyorum. Daha doğrusu iki farklı yere götürüyorum. Bir tanesinden açıkçası çok memnunum ama diğerine de akranlarıyla vakit geçirmesi için götürüyorum. Daha önce aslında birçok oyun grubunu denedim. Şimdiye kadar açıkçası bir tanesinden memnun kaldım. Ama çocukların akranlarıyla beraber vakit geçirmeleri, onlarla bir şeyler yapmaları yani çok çok etkiledi. on sekiz ay olduktan sonra götürmeye başladım sanırım ben Setenay'ı. Setenay aile içinde çok aktif bir çocuk. Çok eğlenceli, herkesle vakit geçiriyor, kimseden çekinmiyor, utanmıyor. Ama tanımadığımız bir ortama girdiğimizde açıkçası çok çekingendi. Ve bunu baya baya aştık diyebilirim bu oyun grubuna gitmesiyle beraber, akranlarıyla vakit geçirmesiyle beraber. O yüzden ben çok çok memnunum. İmkan varsa gerçekten öneriyorum da. Hasta olmuyor mu? Tabii ki hasta olabilir ama açıkçası hiçbir şey bence hani eğitiminden önemli değil. Oo, ben konuşmaya daldım. Sen orayı doldurmuşsun. Çok güzel yapmışsın. Bravo sana. Biraz da burayı doldurmak ister misin?
Ah.
Burası boş kaldı bak.
Evet, karşı.
Tamam, orada kalabilir. Problem değil. Tamam mı? G'yi de yapıştır. Harika oldu.
Düzelttim.
Çok güzel oldu. Çak.
A, E, A, E, İki.
Çak. A I A I eşek. Hadi bir şarkı söyle.
<laughs> Böyle için böyle böyle.
İçinden mi söylüyorsun? İçinden mi?
Sala sala.
Yani Setenay'ı biraz daha büyüdüğünde açıkçası bir kursa kesinlikle göndermek istiyorum. Müzik kulağı gerçekten çok çok iyi. Ne söylesek kapıyor ve söylemeye başlıyor. Müzik dinlemeyi çok çok seviyor. Müzik aletlerini de seviyor. Kesinlikle bunu değerlendireceğim yani ilerleyen zamanlarda. Evet, sırada şeker var bak. Sen çok seversin şekeri, değil mi?
Çiçek. Evet.
<laughs> Bu arada Setenay neyden sakınırsanız gerçekten aslında çocuğunuzu ona çok düşkün oluyor. Neredeyse bir buçuk yaşına kadar falan sanırım Setenay'a hiç şeker vermedim diyebilirim. Ama artık bir buçuk yaştan sonra başladık ve önünü alamıyorum.
Bak.
Yani elimden geldiğince kısmaya çalışıyorum ama maalesef paketli gıdalar tüketmeye başladık ve tüketiyoruz.
Ayak. Deveci. Daş.
Yarın okul var. Gitmek istiyor musun okula?
Evet.
Bak al.
Balon oldu bu.
Çok güzel oldu. Bak bir tane daha balon var. Bunu da ister misin yapıştırmak?
Bak. İki, iki, dört.
Wow. Evet.
Neyse bu.
Setenay, bu hangi renkti?
Kırmızı.
Kırmızı, red. Evet.
Bu.
O da kırmızı. Peki buralar hangi renk?
Beyaz.
Beyaz. Evet.
Bak bu.
Beyazın İngilizcesini hatırlıyor musun?
Bak.
White. Doğru bildin. Aferin sana. Ben yoruldum. Sen yoruldun mu?
Yok.
Geçenlerde bir takipçim şey yazmıştı. Setenay'la bir gününüzü vlog çeker misiniz? Küçük bir insanla tüm bir gün nasıl geçiyor çok merak ediyorum yazmıştı. <laughs> Yani aslında keşke çekebilsem, gerçekten ben de isterim ama normalde YouTube çekimlerine ve aslında Instagram çekimlerine bile anca zaman ayırabiliyorum. Keşke çekebilsem. Setenay sabahları bazen değişiyor aslında ama genelde yedi yedi buçuk gibi uyanıyor. Sonrasında kalkıyoruz. Biraz kitap okuyoruz. Biliyorsunuz kitap okumayı çok seviyor Setenay. Buna nasıl alıştırdığımla ilgili de çok fazla soru alıyorum ama aslında ben özellikle bir şey yapmadım. Zamanında, yani küçüklüğünden itibaren anlamaz, okumayayım falan demedim. Yani sürekli ona okudum, kitap aldım, gösterdim. Daha küçüklük döneminde tummy time pozisyonunda yatarken işte kitapları karşısına koydum. Yani söylemiş olduğum gibi özellikle bir şey yapmadım. Sadece çok okuyoruz. Ee, o da hani çok şükür ki çok sevdi. Sevmeye de bilirdi kitap okumayı. Şimdi her fırsatta kitaplığına gidiyoruz ve kitap okuyoruz. Yani oyuncaklarıyla oynamaktan çok açıkçası kitaplarla vakit geçirmeyi çok seviyor. O yüzden sabah da uyanır uyanmaz zaten gece yatarken kitap okuyorum. Kitaplarıyla beraber, hatta bazen onlara sarılarak uyuyor geceleri. Sabah da kalktığımızda yine yatağında kitapları olduğu için yine hemen okumaya devam ediyor. Okuyormuş gibi yapmaya devam ediyor. Ya da bize veriyor, biz okuyoruz. Sonrasında işte alt değiştir, üst değiştir, yüzünü yıka ve kahvaltı zamanı. Bazen beraber hazırlıyoruz kahvaltıyı.
Oldu. Diyelim.
Çak. Çok güzel oldu. Öğlen genelde ilk uykusundan uyandıktan beş ya da beş buçuk saat sonra öğle uykusuna götürüyorum zaten. Yine kitap okuyarak uyuyoruz. Sonrasında bir buçuk iki saate kadar uyuyor. Uyandıktan sonra yemek yediriyorum. Sonra yine oyun oynamaya devam. Tabii bu arada mesela çekimlerim falan oluyor bazen. O aralarda sağ olsun annem desteğe geliyor. Çünkü Setenay şu an kendi başına oyun oynamıyor. Genelde zaten bunu üç yaş sonrasında bekliyorlar. Çocukların kendi kendine oyun oynayabilmesi için üç yaşına sanırım varması gerekiyor. Şu an illa bizi yanında istiyor ve beraber oynuyoruz. İlla biri yanında olacak. Bazen tabii dalıyor, tek başınayken dalıyor ama on beş yirmi dakika en fazla, çok uzun bir süre değil. Sonrasında babası geliyor akşamları. Onunla biraz vakit geçiriyor. Öğlen uyandıktan altı altı buçuk Saat sonra da yine akşam uykusuna geçiyoruz beraber. O da işte dokuz, dokuz buçuk gibi saatleri buluyor açıkçası. Tabii şu an biraz gecikti. Uykun geldi mi?
Abası.
Heh, bitti anneciğim bak. Hepsini bit- Ha, evet o kalmış, tamam.
Abo.
Sana bir şey diyeceğim. Burada bir sürü varmış aslında. Ben bunları görmemiştim. Burada küçük küçük bir sürü çiçek var. <laughs> Beyaz. Pardon, çiçek değil. Bunlar kar tanesi galiba. Oo, Setenay yaşadın. Bak. <laughs> Mutlu oldun mu? <laughs> Setenay'a on altı aylıkken uyku eğitimi vermeye başladım. Aslında çok geç kalmışım. Kesinlikle eğer imkanlarınız varsa uyku eğitimi almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü anne açısından çok çok büyük rahatlık. Sadece anne açısından değil aslında bebek için de aynı şekilde. Çünkü ne zaman uyuması gerektiğini biliyor, uyanması gerektiğini biliyor. Uyandığında ne yapması gerektiğini öğreniyor aslında bebek ve kendi kendine uykuya dalabiliyor. Kızım onu çıkarma bence artık. Bak burada söylemiş olduğum gibi yani eğer vermeyi düşünüyorsanız uyku eğitimini çok daha öncesinde, yani çocuğunuz beş aylıkken, altı aylıkken vermeye başlayabilirsiniz. Hatta uyku eğitimiyle beraber Setenay'ın yeme içme düzeni de tamamen değişti. Yani iştahı açıldı diyebilirim uykusunu düzgün uyumasıyla beraber. Tabii dönem dönem bunlar çok değişiyor. Uykusu da aynı şekilde, yeme düzeni de aynı şekilde. Her zaman mı mükemmel? Tabii ki hayır. Gece uyanmıyor mu? Evet uyanıyor. Ama mesela kendi odasında yatıyor. Gece uyanıyor, suyunu içip tekrar uyumaya devam ediyor. Bizim öncesinde çok çok zor bir düzenimiz vardı. Setenay emerek uyuyordu. Tam bir meme bağımlısıydı. Yanımda yatıyordu. Ninni açıyordum. Yani bütün destekleri alıyordu aslına bakarsanız ve benim için de gerçekten çok zordu. Çok fazla uyanıyordu geceleri meme emmek için. Çünkü su içip geri uyuyor artık yani. Onun için de benim için de açıkçası çok çok iyi oldu bu uyku eğitimi konusu.
Asistan hepsi, hepsi burada konuşu hep erkekler aynısı tikimike onun annesi dedesi adı hepsi burada işte masam isterkesi o kitap bitti.
Evet bakın hepsi burada. Bitti mi?
Hı.
Ne çok şey anlattın anneciğim.
Ay burada işte keste bitti.
Evet kızım bitti. Önce bunu yapıştır. Ben seni kaldırayım oraya yapıştır olur mu? Bekle beni, yapıştır.
Burada.
Evet. Gel bir bakalım şaheserimize şuradan. Setenay. İnanamıyorum ne kadar güzel olmuş Setenay. Evet biz videomuzun sonuna geldik. Benim için çok eğlenceliydi. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Geçen seneye göre çok çok daha keyifliydi Setenay'la ve diğer seneyi düşünemiyorum bile. Böyle patır patır daha iyi konuştuğu zamanları. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.